Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle yeni kuş besleyen kardeşlerimiz için e, ufak bir bilgi vereceğim. Zaten eski besleyenler biliyor. Abilerimiz bilir. Ama ben yeni başlayacak olan kardeşlerimize e, temelden bilgi vereyim dedim. Ufak. İlk önce kuş alacağınız zaman muhakkak ya eşinizden dostunuzdan alırsınız ya da gideceksiniz pazardan alacaksınız. Pazara gittiniz diyelim, nasıl bir kuş alacaksınız? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi onu size söyleyeceğim. Bir kere öncelikle kuşun e, sağlıklı olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Sağlıklı bir kuşu da nasıl anlayacaksınız? Çok basit. Kuş e, bir kere sünük durmayacak. İkincisi, kuşun ayaklarına değdiğinizde şöyle refleks veriyor, bakın. Diri. Yani bu sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Kuş normalde ayaklarını çeker ya da direnir. Bakın şu an bir direnç gösteriyor. Ee, ikinci bir konu, şu bölgelerde şey olmayacak. Herhangi bir kirlilik olmayacak. Tamamen böyle temiz olması gerekiyor. Bir de kanadına bakıyorsunuz. Kanadını açtığınızda hasta kuş kanadını toplamaz ama sağlıklı bir kuş kanatlarını toplar. Bu da kuşun sağlıklı olduğu anlamına gelir. Yani kuşu böyle pazardan alırken buna dikkat ederseniz alırken de sağlıklı bir kuş almış olursunuz. Ee, başka bir ayrıntı, daha birçok ayrıntı var. Onları da bir dahaki e, videomuzda hepsini anlatacağız. Nasip olursa. Ee, çok daha detaylı kuş besleme, kuş uçurma, alıştırma evresi, işte hastalık evresine kadar olabilecek teknik, kümes, kümesin yapısına kadar olabilecek aklınıza ne gelirse bunların hepsini bir dahaki videoda, yani bir sürü video çekerek bunları kuşlarla beraber anlatacağız. Ee, siz de e, bilgileneceksiniz nasip olursa. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle.